Hayırdır Tatar? Kötü bir şey mi var?
Harbinin kopardım dediği kelle var olmuş.
Doğru mu bu harbi?
Ya gene mi beceremediniz siz? Ben size Varol'u alıp getireyim dedim, yok dediniz. Ya hem beceremiyorsunuz, hem de topu bana atmaya çalışıyorsunuz.
Bana bak. Doğru düzgün cevap ver Harbi. Bu işin içinde var mısın, yok musun?
Ne cevap verecek Gevaşlı? Şevket'e Varol'u öldürttü, şimdi karşımıza geçmiş, keyfini sürüyor. Sizi bilmem ama benim artık bu masada oturmak için bir nedenim yok. Sana en başından söylemiştim Turan. Ne seni bilirim, ne de Gevaşlı'nın hatırını. Bu zamana kadar çenem konuştu. Bundan sonra artık silahım konuşur.
Lafını bir Tatar! Ben silah tüccarıyım. Silahlar konuşacaksa hasmım bitene kadar benim mermim bitmez.
Bu işin tadı kaçtı. Biz bir olalım, birlik olalım diye uğraşırken ben derdine düşenler bizi zayıf bellemiş. Bundan sonra herkes kilosu kadar Harbi.
Bir dakika durun beyler. Tatar. Ömer gelmiş. Oturun bir dinleyelim.
Of be Turan Bey! Çocuk sesi seviyor olsam çocuk yapardım. Bu yaştan sonra şikayet dinleyemem ben.
Şikayet etmeye gelmedim. Şikayetinizi çözmeye geldim.
Söyle bakalım Kirvem. Varol'u kim götürdü? Harbi mi?
Ben götürdüm.
Harbinin adamı peşimizde. Varol'u Tatar'a götüremeden öldürecek.
Ne yapacağız? O zaman Tatar gelsin kendi alsın adamı.
Olmaz. Ellerimle teslim edeceğim, söz verdim. Hamza, Davut'u yol için hazırla.
Anlamadım reis. Davut?
Madem Harbinin adamı peşimizde, biz Ali ile Davut'u çıkaracağız. Onlar bizim peşimizden gelirken sen de Varol'u çıkaracaksın.
Ömer. İyisiniz ya.
İyiyiz Hamza. Yemi yuttular. Gidelim. Varol'u sağ salim huzurunuza getirmem için önce götürmem gerekiyordu.
Hay yaşayasın be Kirvem. Getirin bakalım yılanı. Kimi tıslayacak?
Yani şimdi biz bize ihanet edip Ruslara sığınan bir şerefsizin sözüyle mi hüküm vereceğiz?
Şimdiye kadar sana verdiğim hangi sözü tutmadım Harbi? Ne fırıldağımı gördün?
Şu silah işini bir anlat bakalım Varol. Arkamızdan kimler iş çeviriyormuş bilelim.
Vallahi sizi bilmem ama benim bunları dinlemeye ne vaktim ne de sabrım var.
Otur yerine Harbi. Kapıları kapatın Yalçın. Kimse girmeyecek, kimse çıkmayacak.
İleri gidiyorsun Turan. Sen kim oluyorsun da beni burada alıkoyuyorsun?
Varol Kalaycı konuşacak, ona göre hüküm vereceğiz. Sen de oturup dinleyeceksin Harbi.
Bizim iznimiz dışında hareket edersen
Gideceğin yer mezar olur.
Kaçacak yerin kalmadı Harbi. Bu gece bu hesap görülecek. Otur.
Dostluğumuzun yüzü hürmetine buraya oturuyorsam kimse yanlış anlamasın. Harbi hakkında hüküm vermek kimsenin haddi değil. Harbi hakkında hüküm verecek adam arka cebine kefenini koysun, öyle ortaya çıksın.
Seni dinliyoruz kalaycı. Anlat.
Ömer'in batırdığı sevkiyat. Yemdi. Asıl silahlar karayoluyla sevk edildi.
Bunları bize niye anlatmadın Harbi? Ya bize güvenmiyorsun ya da arkamızdan bir iş çeviriyorsun.
Harbi'nin de haberi yoktu.
Nasıl haberi yoktu?
Sonradan söyledim. O da sizin gibi sevkiyatın batırıldığını düşünüyordu.
Peki sen niye böyle bir şey yaptın?
Asıl amaç Harbi ile Tatar'ın arasını bozup onları düşman etmekti. Sevkiyat batırılınca Harbi'nin Tatar'a güvenmeyeceğini, silahların başka yolla sevk edildiğini gizleyeceğini biliyordum. O yüzden ilk sevkiyat batırılıncaya kadar Harbi'ye söylemedim. Zaten sonrası da Tatar'a zarf atmaktı.
Ne istiyorsun baba? Çocuk gibi oda hapsi de verdin. Daha ne istiyorsun benden?
Senin daha uzun yaşamanı istiyorum İskender. Oturun biraz konuşacağız.
Ömer babasını kurtarabildi mi?
Bozdoğanların savurduğu tehditlere göre sıra bizde.
Ömer'in babasını mı öldürmüşler?
Şimdi aynı acıyı bana yaşatmak istiyorlar. O yüzden kimse buradan ayrılmayacak. Ben Bozdoğanları bulup ortadan kaldırana kadar bu evden dışarı kimse adımını atmayacak.
Sen merak etme. Sen işini bitirene kadar ne ben ne de İskender seni üzmeyeceğiz. Öyle değil mi İskender?
Babam. Son zamanlarda gerildik. Ama bu başka. Tatar ailesini tehdit edecek. Hem de bu dünyada nefes alacak. Yok öyle bir hayat.
Fuat, bugün terapim var, gitmeyeceğim. Sibel Hanım'ı arayın. Eğer müsaitse o gelsin. Yoksa önümüzdeki hafta bakarız. Senin için rahat olsun. Aklın bizde kalmasın. Bundan daha kötülerini atlattık. Bunu da atlatırız.
Sağ olasın.
Eyvallah Cevdet.
Adamları Ferhat'tan nasıl korkuyorsa, Ferhat da gücünü aldığı örgütten öyle korkar. Bunların asıl işi tıbbi malzeme. Bir fabrikaya çökmüşler. Örgüt için tıbbi malzeme üretip sevk ediyorlar.
Devlet buna nasıl müsaade ediyor?
Fabrika görünürde bir iş adamına ait. Yasal yollardan üretip piyasaya sürüyorlar. Yani her şey kitabına uygun. Ama örgüt için ürettikleri kaçak ve çok gizli.
O zaman gidelim çökelim fabrikaya. Hem millete faydamız olur, hem de madem adamlarına değer vermiyor, belki malına değer veriyordur da gelir.
Ferhat örgüte yaptığı sevkiyatın bir gün bile aksamasını göze alamaz. İlla ki gelecek. Ama fabrika çok iyi korunuyor. Öyle ha deyince giremeyiz.
Eğer karışmak istemiyorsanız
Bak delikanlı, bu iki oldu. Eğer bir daha böyle konuşursan alınırım. Babanın intikamını almak için yanıp tutuştuğunu biliyorum. Ama intikamını alırken Hamza'ya bir mermi değsin ister misin? Fuat, fabrikanın planlarını, koruma görevlilerinin durumlarının bilgilerini topladı. Bakacağız. Ona göre gireceğiz, ona göre çıkacağız. Benim bu şerefsizler yüzünden ne senin ne de benim adamlarımın canının yanmasına tahammülüm yok artık.
o zaman Fuat'a söyleyin, acele etsin. Benim de burada böyle oturup beklemeye tahammülüm kalmadı.
Kime geldiniz?
Burada için malzeme üretiyormuşsunuz. Merak ettik, bir bakalım dedik. Aç lan kapıyı.
Biz arkaya dolanıyoruz.
Dışarıya çık. Acele et.
Senden mi korkacağım komprador tetikçisi?
Hiç bana bakma. Bu örgütçülerin lisanından hiç anlamam. Ama iyi bir şey söylemediği kesin.
Yukarıda iki kişi var.
Aşağıyı sayamadım desene. Kolonun dibinde fena mevzilenmiş. Gavur gibi sıkıyor.
Şimdi kekliği havalandıracağım. Sakın kaçırmayın ha.
Önüne gelene sıkıyorsun. Yanlışlıkla Cemil'e de mi sıktın yoksa?
Dediğin eşkalli birine sıkmadım.
Nerede o zaman bu Ferhat'ın en iyi Cemil?
Arayıp bulacağız.
Arayınca yoruluyorum. Yorulunca asabım bozuluyor. Asabım bozulunca da cana bir mermi etmeyen şarjör boşaltıyorum.
Polis aradım, yoldadır şimdi.
İyi. Gönderdiğim malzemeden de bahsettim mi? Konuşabildin mi komiser Ferhat'la? Aniden daldık içeriye. Muhabbetinize engel olmayalım. Ara.
Çok vuruyorsun morfini. Aklın bulanıyor. Yine kazanamayacağın bahis peşindesin.
Boşuna uğraşma. Daha bu tesbih sana geçmez.
Tatar'ı tanırım ben. Bahis kaybettirmez bana. Söyle Cemo.
Alo abi. Tatarlı Ömer Korkmaz burada.
Beni mi sattın lan sen? Fabrikayı nereden biliyor?
Abi Allah belamı versin ki.
Ferhat, ilacım bende. Ya adresi ver biz gelelim tedavi edelim. Ya da buraya gel, burada tedavi edelim.
Fabrikayı sizinle gaz döküp yakarım Tatar. Senin paran yakarsa benim ilacım da adamı yakar.
Bir onu yapamazsın Ferhat. Sen bu fabrikayı yakarsan seni yapıp yakarlar. Bu sefer kaçarın kalmadı. İlla ki geleceksin.
Rıza! O Cemo'nun ailesini getir. Hısmı, akrabası, kim varsa getir.
Ben sana dedim. Tatar akıllı adamdır. Kolay teslim olmaz dedim.
Bahis daha bitmedi. O fabrikayı da geri alacağım. Tatar'ın aklını da alacağım.